Merhaba arkadaşlar, size bugün çıkrıktan bahsedeceğim. İlk önce bölümlerini tanıtayım. Şurası benim kuvvetimdir. Bu kısımda kuvvet kolu oluyor.
Hangi kısım kuvvet kolu?
Şurası kuvvet kolu oluyor.
Şu mesafe kuvvet kolu.
Evet, mesafe kuvvet kolu.
Tamam.
Desteğimiz de bu uzun çizgidir.
Orta nokta.
Yükümüz budur.
Hı hı.
Yarıçapımız da silindirin yarıçapı olur. Çıkrıkta kuvvet kazancı var mıdır derseniz
Yani yarıçapı ne olur? Kuvvet kolu mu, yük kolu mu?
kuvvet yük kolu olur.
Yarıçapımız da yük kolu. Bu büyük silindirin yarıçapı yük kolu olur.
Evet. Yük kolu olur.
Tamam. Bize çıkrıkta kuvvet kazancı var mı yok mu anlat.
Çıkrıkta kuvvet kazancı vardır. Çünkü kuvvet kolundan yük kolu daha büyük olduğu zaman kuvvet kazancı olur ve burada gördüğümüz gibi de kuvvet kazancı büyüktür.
Evet. Kuvvet kolu görmüş olduğunuz gibi tut böyle. Şu yarıçaptan yük kolundan daha büyük olduğu için kuvvet kolu çıkrıklarda kuvvet kazancı vardır.
Evet.
Evet. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.